Uçak var. Burada da bakıyorsunuz e, uçağın kuyruk kısmı yok ve gövde kısmı e, var. Kuyruk ayrılmış.
ყველაფერი, აი იმენა გაფხრეწილი არის რა.
Ve acının kor düşürdüğü iller. Kayseriliydi otuz sekiz yaşındaki hava pilot binbaşı Nihat İlgen. Evliydi. Yakınları aileye destek için şehidin baba evine koştu. Şehit Üsteğmen Emre Mercan yirmi yedi yaşındaydı. Şehadet haberi Eskişehir'deki ailesine de verildi. Hava Uçak Bakım Astsubayı Nuri Özcan Karabüklü'ydü. elli üç yaşındaki şehidin iki çocuğu vardı.
Anne bu sekiz yaşmış.
Tekirdağ'sa Hava Uçak Bakım Astsubay İlker Aykut'u ağladı. Mahalleli aileye destek için şehidin Muratlı ilçesindeki baba ocağındaydı. otuz yedi yaşındaki üç çocuk babası Emrah Kur'an da hava uçak bakım astsubayıydı. Muğla Milas'taki evine şehadet haberi ulaştı. Amasya'da şehidi için ayaktaydı. kırk yaşındaki hava uçak bakım astsubayı Hamdi Armağan Kaplan evli ve iki çocuk babasıydı. Şehit haberinin düştüğü bir diğer il Konya'ydı. yirmi beş yaşındaki hava ikmal astsubay Ahmet Yasir Kuyucu evliydi. Hava uçak bakım astsubay Burak İbbi'yi Çorum'un Yaydiğin köyü nüfusuna kayıtlıydı. Mahallesi Türk bayraklarıyla donatıldı.